Yani Silikon Vadisi, Silikon Vadisi diyoruz. Gidiyorsun orada bir evde 250 IQ'lu Hintli adam oturuyor. Bağdaş kuruyor, günde 16 saat kod yazıyor. Öbür evde Roman 200 IQ'lu adam var. Öbür tarafta sen varsın. Bunlarla rekabet etmeye çalışıyorsun. Tamam, pazar büyük ama rekabet de çok kalifiye. Bizde bakıyorsun, kafası çalışan insan sayısı eser miktarda. Bunların bir kısmı girişimci değil, bir kısmı kurumsala gidiyor. Bir kısmını zaten ortak olarak ya da çalışan olarak kendi ekibine katabiliyorsun. Deneyecek çok alan var. Bakıyorsun bir sene, 2 sene, 3 senelik konfor zonu olacağı, sen belli bir popülariteye gelene kadar, ürünün belli bir popülerliğe gelene kadar rekabet görmeyeceğin çok ciddi alanlar var. İşte bu giyilebilir teknolojiler Türkiye'de yapılabilir. Sonuçta bunu Amerika'da yapan Nike da tasarımını kendisi yapıyor. Çinli'ye yaptırıyor. Gidip günün sonunda dünyadaki her montaj dönüp dolaşıp işte ya Sri Lanka'da ya Çin'de ya Tayvan'da yapılıyor. 1970 senesinde 1 milyon adedi 2200 küsur dolar olan transistör şu anda 1 milyon adedi 20 sent. Şimdi dolayısıyla önümüzde işlemci tabanlı cihazlarda bir devrim yaşanacak. Yani biz bu e-ticaretten, <coughs> kupon işinden, bilmem ne işinden, klonlamadan kafamızı kaldırabilirsek çok ciddi bu machine to machine telemetri, işte sensör network alanda inanılmaz fırsatlar var. Ve o öyle bir alan ki hakikaten know-how olmayan biri, işte ben elance.com'a gittim, işte gösterdim bilmem ne.com, bunun bana klonunu yap sana 5000 dolar verim deyip machine to machine'e size rekabet yapamaz. Orada hem donanım, hem tasarım bilgisi, hem yazılım var. Artı satacaksınız bilmem ne. Drone işi. Yani bunların hepsinin üstüne kamera var. Şu anda sabit kameralarla ya da endüstride kullanılan kameralarla yapılan her türlü işte defo analizi, akışkan analizi, uzaktan ölçüm, her şey dronlarla yapılacak. Drone dediğimiz olayı Düzce'de bir teknokent'te bir çocuk var. Yeni kurdular firmayı. Drone yapıyor Türkiye'de. Sonuçta gidip pervaneyi çizmen gerekmiyor. Pervaneyi Alibaba.com'dan alıyorsun. Motoru bilmem ne.com'dan alıyorsun. Önemli olan onun üstüne yazılımı koyup ona bir ödev vermek. O ödevi vermek 3 sene falan rekabet görmeyecek. Yani dolayısıyla böyle böyle inanılmaz fırsatlar var. Bence böyle Türkiye'nin biraz kafasını kaldırıp yatırımcının da parasına yazık, girişimcinin de eforuna yazık. Bir de özgün değil. Yani işte bizde recommendation engine yapan firmalar var ama hiçbir e-ticareti yerli recommendation engine kullanmıyor. Türkiye'deki şu anda e-ticaret ekosistemi işte başlarda kurulmuş büyükleri ve sıyrılmış birkaç kişiyi saymazsanız yatırımcıdan parayı al, Search Engine Optimization'cıya parayı ver, Google Ads'e parayı ver, biraz da personel maaşlar. Tamamıyla buna gidiyor. Kalanını nakit akışında yakıyorsunuz zaten. Dolayısıyla böyle özgünleşmeden bu iş çok zor. Ben burada en temel handikapın şu olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de lojistik bağımlı bir iş. Her ne kadar bizde nakliye çok iyi deniyorsa da benzinin 5 küsür lira olduğu bir yerde nakliye tabanlı bir işten hakikaten kar etmek çok zor. Bunu nasıl oluyordu bizdeki girişimciler hiç dikkate almıyorlar. İnanılır gibi değil. Şimdi ben yalnız yaşayan bir insanım.
Sabah 9'da ofiste oluyorum. İşte akşam da ıvır kıvırıydı bilmem ne. 10'da 11'de eve dönüyorsun. Bazen 1'de 2'de dönüyorsun. Şimdi dolayısıyla nakliyecinin mesai saatinde ben adresinde değilim. Ben nasıl e-ticaret yapacağım? Böyle çok büyük bir handikap var. Bir kere Türkiye'de bu işte büyük kargocuların ya da büyük e-ticaretçilerin saatinde delivery'yi çözmesi lazım. Bu çözülmeden e-ticaretin bence patlaması çok zor. Yani ben bütün Migros alışverişimi yapayım e-ticarette. Ama o torbayı nereye bırakacak adam? Yani kapıcıya emanet edemezsin, komşuya emanet edemezsin. Komşu da evde yok zaten. Dolayısıyla mesela ben diyebilmeliyim ki e-ticaretçime. Ben bu akşam yani nasıl kız arkadaşımla randevulaşıyorum, toplantı için randevulaşıyorum, senle randevulaşıyoruz, gecikiyoruz. Biraz gecikme payı koyup yurt içi kargoyla ben ticket açıp ben şu adreste 20.30'da olacağım. O adreste 20.30'da olmazsam sabah işte Maslak Teknokent'te şu adrese getir diyebilmeliyim. Bunu bana gerekiyorsa faturalasın, gerekiyorsa firmaya faturalasın. Bunu yapsın. Bu olmadığı sürece bence Türkiye'deki teslimat tabanlı e-ticaretin işi çok zor.
Seçenek sunsun.